Bu nasıl bir arabaymış bu ya, sarı. <laughs> Asya istersen ayıcığını tutabilirim. Ne dersin? Ver bakalım hadi. Ha, sen direksiyon tut anneciğim. Aferin sana. Aferin benim kızıma. Sarı arabaya bindi. <laughs> Düdüt. Düdüt yok mu Asya bunda?
Ne?
Aa, bunda düdüt yokmuş. Sen şakacıktan düdüt yapabilirsin. Asya geliyor. Babası da orada. <laughs> Asya babana bak. <laughs> Oh. Baba masaj yaptırıyor anneciğim. Sen arabaya binerken. Tamam mı? <laughs> Aferin benim kızıma. Korkmuyor musun? Tabii ki de korkma anneciğim. Korkulacak hiçbir şey yok. Aferin benim kızıma. Çok güzel biniyorsun. Evet, motor var burada, araba var. Evet, onlara da bindireceğiz. Başka neler var? Vay. Bazı şeyleri değiştirmişler burada. Aferin benim kızıma. Asya. Asya. Kızım. Şş, annem. <laughs> Hadi bakalım. Düdüt. Düdüt yap Asya. Düdüt. Asya geliyor. Asya gezmeye gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Yemek yemeye mi? Beni de götürür müsün? Beni de götürür müsün? Yemek yemeye. Yemek yemeye beni de götürür müsün? Ama yanında yer yok. Nereye bineceğim? Aa, yer yok. Tüh. Neyse. Ben arkandan geleyim, olur mu? Hadi bakalım Asya'cığım. Güle güle.
Mı?
Durmaz anneciğim. Bunun süresi var. Süresi bitince kendisi duruyor, tamam mı? İşte bak. Bitti. Asya'nın arabası durdu. Asya yemeğe geldi. Hadi gel bakalım, seni indireyim buradan.
Bindim, çok eğlendim.
Çok eğlenceliydi, evet. Asya şuna binmek ister misin? Şuna binmek ister misin? Ne dersin?
İkisine.
İkisine. Ya da gel bir bakalım mı? Gel birlikte bir bakalım başka neler varmış, biz bakalım be. Aa, Asya bak bak. Bu ne? Bu neymiş anneciğim? Ateş ediyorsun bununla da galiba. Değil mi? Ama sen bunu yapabilir misin? Bunu yapamayabilirsin anneciğim. Ablalar için evet anneciğim. Gel bakalım. Aa Asya tavşanı şuraya almışlar baksana. Tavşanı oraya almışlar annem. Başlatıyorum.
Hadi bakalım. Başladın. <laughs> Asya. Özledin mi bunu? Bayağıdır binmedim bunu annem. Bin hadi. Düşmezsin, hayır hayır. <laughs> Ama anneciğim bunun direksiyonu yok değil mi? Buradan mı tutuyorsun? Asya babana bak. <laughs> Anneciğim benim. Asya kırmızı arabaya biniyor. Asya bugün arabaları seçti değil mi anneciğim? Önce sarı arabaya bindi. Şimdi kırmızı. Orada da pembeye mi bineceksin? Hadi bakalım. Bin bakalım anneciğim. Aferin benim kızıma. <laughs> Oley. Bitmiş anneciğim. Babamınki bitmiş. Aferin benim kızıma. Asya. Aferin sana. Ne güzel biniyorsun. C. Bye bye. Sana C yapacağım. Sana C yapacağım Asya. C. <laughs> Aferin benim kızıma. Bye bye. Hoşça kal. Aa, bitti. <laughs> Bu da bitti anneciğim. Çok mu eğlenceliydi? Hadi gel baban alsın seni. Hadi bakalım. Şimdi pembe araba. Bugün araba günü. Sarıya bindi. Kırmızıya bindi. Şimdi pembeye binecek. Hadi bakalım yürü. Gel anneciğim. Ayıcıkla mı? Burada anneciğim araba gel. Ayıcıkla mı bineceksin? Ben tutayım bir tane. Ha, ayıcığı oturtayım, ondan sonra ben tutayım. Hadi bakalım.
Ama bu son, tamam mı? Sonra yemek yiyeceğiz.
Evet.
Pembeye mi bineceksin?
Pembeye mi bineceksin anneciğim? Asya'cığım.
Kırmızı varmış Asya, diğerleri gitmiş.
Diğerleri bozulmuş, sadece bu varmış. Olur mu?
Kırmızıya biner misin?
Asya gidiyor. <laughs> Ayıcıyla birlikte bindi. Asya ayıcığını kucağına oturtturalım mı? Gel ayıcığını kucağına oturtturalım gel. İşte şimdi güzel oldu ayıcıkla birlikte. Aferin benim kızıma. <laughs> Kırmızı da güzelmiş. Geldi.
Geliyorsun. Bizim arabanın şeyinden, modelinden. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi çıkacak ve çıktı. Aferin benim kızıma ya. Babası da burada sürüyor. <laughs> Duvara çarpmayın.
Duvara çarpma.
Hop. Ay, ayıcık devrildi mi? Ne oldu annem? Ayıcık korkmuş, Asya'ya saklanmış. <laughs> Bay bay. Bay bay. Oradan çıksın bakalım Asya duvarın arkasından. <laughs> Hadi gel bakalım. Asya.
Annene bay bay yap.
Bay bay Asya'cığım. Çekiyorum. Kız bay bay yap bana. Bay bay. <laughs> Vites değiştiriyor, bak bak bak. Vites attırdım diye. <laughs> Ne yaptın? Vites attırdın. Aferin sana. Sen öğrenmişsin.
Geriye attırdım.
Aferin benim kızıma. Sen var ya sen çok fenasın. Hadi bir vites attır da görelim. Asya hadi vites attır şimdi. Hadi bakalım. Evet, Asya kalkıyor. <laughs>
Beni de yemeğe götürür müsün? Nereye bineyim?
Sen yürüyerek geldi. Sen yürüyerek gel babası. Ben de yürüyerek gideyim. Asya'yı takip edelim biz. Oturacak bir yer yok diyor. Yapacak bir şey yok. Biz yürüyerek geleceğiz artık.
O zaman sen git.
<laughs> Evet arkadaşlar, Asya binmeye devam etsin. Ben de videoyu kapatayım. Asya'nın kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.